Yani bir kimsenin ölümle tehdit edilerek başa geçirilmesi tarihte hiç örneği yoktur. Yani insanlar evet. En fazla yalvarırlar. Değil mi? Bir insana evet. Yani başımıza geç bizi yönet diye. Bu, bu çok manidar. Yani o kadar eminler ki bunun üstün ahlakından, Mehdi'den o kadar eminler ki ve o kadar zor durumdalar ki artık tehditle başa geçiriyorlar. Değil mi? Hiç ben yani tarihte öyle bir örneği yok böyle bir şey. Maşallah yani bu çok değişik bir durum. Bakın bir hadis daha var. Peygamberimiz şöyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Fitne içindeki insanlar kan akıtıldığı bir zamanda, tam o zamandayız şimdi değil mi artık?
Evet.
Yani muazzam kan, akıtıl, kan akıtılıyor. <coughs> kan akıtıl, özür dilerim. Kan akıtıldığı bir zamanda evinde oturmakta olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a gelir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam hiçbir zaman siyasete girmiyor. Hep evinden, yani faaliyetleri her şeyi evinden oluyor inşallah. Evinde oturmakta olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a gelir ve bizim için kalk artık der. O ise kabul etmez. Yani çünkü Mehdiyeti kabul, Mehdiliği kabul etmiyor Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Yani öyle bir e, amacı yok. Ben yönetici olayım, ümmetin başına geçeyim diye. Yani çok üstün ahlaklı maşallah. O ise kabul etmez. Ancak ölümle tehdit edildikten sonra onlar için kalkar. Maşallah ölümle tehdit ediliyor. Ondan sonra artık kan dökülmez elhamdülillah.
Maşallah.
Başka bir hiçbir çözüm yok. Allah, pardon buyurun.
Peygamber, e, buyurun devam edin.
Bu kader üzere bu noktaya getiriyor Allah inşallah.
İnşallah.
Evet, inşallah.